Abi siz bilirsiniz diskin orada ne oldu.
Ne oldu?
Bir adam bir adama tokat çekiyor, adam yere serildi.
Ha o. Nerede?
Diskinin orada.
Abi hele bir dakika, ben iki dakika bir gidip gelip bakayım. Hele iki dakika abi bir dakika gelip.
Yani anlat tek. Yani anlat. Bak bakalım. Tamam.
Ya Allah ya sabır. Bu neydi şimdi? Ula sen nereden çıktın? Ayaklı gazete gibi sen ha.
Abi meraktır ha, içimde tutamıyorum.
Ya sabır, ya sabır.
Selamun aleyküm. Ya analar ne evlatlar doğurmuş bir göreydiniz.
Hayırdır ya abi, sen nereye kayboldun iki dakikada?
Adam otuz taneyi yere sermiş böyle. Tek eliyle tokatlı. İşin ilginç yanı da adam bir eliyle de yüz taneyi tutmuş böyle onları tokatlarken ha.
Wow, o kadar yıldır burada esnafım. Böyle bir baba yiğit ilk defa duyuyorum. Wow, böyle kaliteli preze de ben ilk defa duyuyorum.